Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün akzambakla alakalı teknik bir noktadan bahsedeceğim. Bu gördüğünüz bir akzambak soğanımız. Hasat ettik. İhracat boyutunda bir soğanımız bu. Bu soğanlardan 4 tane doku kültüründe sayarsak 5 tane çoğaltma metodu var arkadaşlar. Fakat halkın yapabileceği doku kültürü biraz laboratuvar ortamı gerektirir. Halkın üretebileceği 4 tane metot var. Bunlardan bir tanesi tırnak metodu. Bu soğandan şu kenarındaki tırnaklardan arkadaşlar. Diyelim ki bu soğan üzerinde 50 tane tırnak olsun. Şu sarımsak dişi gibi tırnaklar var ya şunlar. Bunlardan 20 tanesini alıyoruz arkadaşlar. Bundan daha büyük soğan olursa 25, 30, 30, 40'a 50'ye kadar alabiliriz. Yani bu soğanın boyutuyla alakalı. Şimdi bu tırnakları kopardığımız zaman şöyle bir tane koparalım örnek olsun diye. Şu tırnakların kopan yerinden bunları 2 ay gölge bir yerde saklıyoruz. Şu koptuğu yerden küçük küçük yavru soğanlar oluşacak arkadaşlar. Bu tırnakla beraber o yavru soğanları toprağa dikeceğiz. Daha önceki videolarımızda dikimle alakalı videolarımız mevcut. Bunları diktikten sonra bunlar bir sene boyunca toprakta kalacak. Üzerine bir 200 santim toprak koyuyoruz. Daha önceki videolarımıza bakarsanız görürsünüz. Ve bir yıl geçtikten sonra şu şekilde 3 boyuta ulaşır arkadaşlar. Birinci boyutumuz bu dediğim fındık içi boyutu. Fındık içi boyutuna gelenler olur. Kabuklu fındık boyutuna gelenler olur. Ortalama bir ceviz büyüklüğünde olanlar olur. Yani bu birinci yılın sonunda oluşabilecek bir yaşlı soğanlarımız. Genelde şu ceviz gibi olanlar ve fındık, kabuklu fındık gibi olanlar arkadaşlar ikinci yıl ihracata gelir. Ama şu fındık içi gibi olanlar üçüncü yıl ihracat boyutuna gelir. Bununla alakalı sizi bilgilendirmek istedim. Benimle iletişime geçebilirsiniz.